Devletin kurumları birbirinden habersiz. Devletin kurumlarının bir kısmı üretimi desteklerken bir kısmı, yani çevre kurumu, üretim yapan insanları mahkemeye veriyor, gariban üreticileri hapse attırıyor.
İYİ Parti Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde genelde ülkenin, özelde Mersin'in sorunlarını gündeme getirip gündemde tutarak iktidarın dikkatini çekmeye, çözüm konusunda takipçisi olmaya devam ediyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki çalışmalarından arta kalan zamanlarda sık sık seçim bölgesi Mersin'de ilçe, esnaf, pazar yeri ve sivil toplum kuruluşlarına gezi ve ziyaretlerini sürdüren, ayrıca vatandaşların sıkıntı ve sorunlarını dinleyen Milletvekili Kocamaz'a Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'yla ilgili büyük sıkıntılar yaşadıklarını aktaran Silifke'nin Kurtuluş ve Sökün Mahallesi'ndeki vatandaşlar, tapulu arazilerinde yaptıkları tarımla alakalı sit bölgesi uygulaması yüzünden ceza aldıklarını ve çözüm üretilmediğini söyleyip Kocamaz'dan yardım istemişlerdi.
Kurtuluş, Gülün Bacağı, Çavuş Bucağı, Sökün, Arpul, yani 4-5 tane mahalle, yani sorunumuz çok büyük.
Bizim çevre korumayla bir mücadelelerimiz var. Bizleri mahkemeye veriyorlar biliyor musun? Tapulu tarlalarımıza daha mahkemeli. Hazineyi bırak, tapulu tarlası daha mahkemeli. Şu an arkadaşımızın biri de içeride yatıyor bu mahkemeden dolayı. Bunlara sizi el atmanızı istiyoruz.
Evimizden haciz geliyor. Buna bir mecliste mi, nerede şey edecekseniz.
Ankara plakalı arabalar geliyor. 2 senedir denk geliyorum ben. Ne yapacağım burada? Araziye bakacağım.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde vatandaşların sesi ve nefesi olmaya devam eden İYİ Parti Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz, halkın şikayetlerini ve sorunlarını her platformlarda dile getirmeye devam ediyor. Kocamaz, Mersin'in Silifke ilçesi Kurtuluş ve Sökün Mahallesi olmak üzere Çevre Koruma Kurulu'nun uygulamaları yüzünden mağdur olan vatandaşların sıkıntısını Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşıdı. Çevre Koruma Kurulu'nun Silifke'de insanların ekmeğiyle oynadığını vurgulayan Milletvekili Kocamaz, Sökün ve Kurtuluş Mahallesi'ndeki vatandaşların büyük bir kısmının kendi mülk ve arazilerinde ekim ve dikim yapamadığını söyledi.
Çevre Koruma Kurulu Silifke'de insanların ekmeğiyle oynuyor. Şu an ilan edilmiş kuş cenneti civarındaki köylüler, Sökün ve Kurtuluş mahalleleri büyük bir kısmı kendi mülklerinde, arazilerinde ekim dikim yapamıyor. Bu bölgede 20 yıllık narenciye ağaçları var. Vatandaşın bir kısmı devlet arazilerine ecrimisil ödeyerek bir şeyler ekiyor ancak tamamı yargılanıyor. 400 nüfuslu köyün 300 kişisi mahkemelik. İşin enteresan tarafı da bu üreticilere devlet destek veriyor, teşvik yapıyor. Üretim yaptıkları için Ziraat Bankası da kredi veriyor.
İYİ Parti Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz, devletin kurumlarının birbirinden habersiz olduğunu da belirterek, Çevre Kurulu tarım yapılmasını istemiyorsa o arazileri kamulaştırmak zorundadır dedi.
Devletin kurumları birbirinden habersiz. Devletin kurumlarının bir kısmı üretimi desteklerken bir kısmı yani çevre kurumu üretim yapan insanları mahkemeye veriyor, gariban üreticileri hapse attırıyor. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Böyle bir komedi olabilir mi?